Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sokak armatürü tanıtımı yapacağım. Şöyle armatürü şöyle göstereyim. Şu an armatürün kapağını açtım. Armatürümüz 70 watt. Burada kapasitörümüz. Kapasitörün üzerinde alayım. 12 mikrofarad görüyorsunuz. Duyumuz E27 duy. İgnitörümüz. Düzenek aynı. Sadece burada kapasitör var. Armatürümüz dediğim gibi 70 watt. Şu şekilde. Ben hemen tekrar kamerayı takayım şuraya. Ve bu da yüksek basınçlı sodyum buharlı ampulümüz. 70 wattlık E27 duy görüyorsunuz. Hemen şöyle yakından alayım takarken. Şöyle ampulü tekrardan göstereyim. Bu şekilde. Şimdi armatürün üzerindeki duyu ampulü takıyorum. Evet. Taktım. Görüyorsunuz. Evet, bu şekilde armatürü bu şekilde gözüküyor şu an. Armatürü ikinci el aldım arkadaşlar. Sıfır değil. Sıfırları zaten çok pahalı. Şu kamera biraz yan mı? Tamamdır. Şimdi armatürün kapağını kapatıyoruz. Şu şekilde. Şurada mandalları var. Şuradan mandallarını kapatıyoruz. Şuradan şekilde armatürü şöyle koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu çok iyi yerleştirmem lazım. Bu armatür devrilmesin. Bunu çok iyi yerleştirmem lazım. Şöyle şu şekilde. Şöyle bakalım. Evet. Armatür şu an tamamen gözüküyor. Biraz daha yakınlaştıracağım. Çalıştıracağım arkadaşlar. Biraz daha aşağıya ayarlayayım. Tamamdır.
Evet, şimdi ışığı kapatacağım ve enerji vereceğim. Şu şekilde ışığı kapatıyorum ve enerjiyi veriyorum arkadaşlar. Şöyle kamerayı elime alacağım. Tripodu aldım kenara. Şöyle yakından bir göstereyim size armatürü. Şöyle uzaktan bir göstereyim size. İyice bir bekleyelim bakalım açılsın lambamız. Şuradan da şöyle. Şöyle. Zaten bayağı aydınlatıyor arkadaşlar. Odanın içi gerçekten bayağı iyi aydınlatıyor odanın içini. Arkadaşlar, Bu armatürleri sadece sokaklarda kullanacağınız diye yani bir şey yok. Mesela bunun hakkında bir şey vereyim size. Bunu böyle bir şeyiniz varsa belki bahçenizi aydınlatabilirsiniz. Bahçenizi aydınlatabilirsiniz veya ne bileyim böyle bir alanınız varsa, büyük bir alanınız varsa aydınlatabilirsiniz. Yani led de olur ama ben sodyum buharlı lambaları tercih ederim. LED'leri çok şey yapmıyorum. Sodyum buharlı lambalar bana göre daha iyi. Daha tasarruflu. Görüyorsunuz. Lambamız artık tamamen açıldı ve enerjiyi keseceğim. Tekrardan şöyle bir kızarıklık alacağım şöyle. Lamba tam çıkıyor mu? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Bu da zaten çok ısındığı için oluyor. Bakın şimdi tekrar yakayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Enerjiyi kesiyorum ve bitiriyorum.